Herkese selamlar. Yine işinize çok yarayacak indikatör videosuyla karşınızdayız. Oradan bakabilirler. Şimdi gelelim bu videonun üç tane indikatörüne. İlki arkadaşlar, birlikte ekleyelim. TradingView'de göstergeler kısmına Q Q E mod yazdığınız zaman arkadaşlar şu üçüncü sıradaki Q Q E mod yazdıktan sonra üçüncü sıradaki bir sefer tıklamamız yeterli. Otomatik olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar TradingView ekranımıza ekleniyor. Şimdi bu ne işe yarıyor bu indikatör? Bakın şu altta M A C D'ye hacime benzer bir tane gösterge çıkıyor, görüyorsunuz. Kırmızılar satış ağırlıklı olduğunu gösteriyor ki düşüş. Yeşil yandıktan sonra ise yükselen trend başlangıcı, alımların arttığını burada bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Yani sen bir coin ya da bir hisse almadan önce bu indikatörle baktığında şu şekilde kırmızı ağırlıklı ise alım yapmaman gerekiyor. Çünkü düşen trendde ve satış ağırlıklı ilerlediğini bize gösterebiliyor. Kırmızıların bitmesiyle beraber yeşil yaktığında ise alım hacimleri artıyor ve yukarı yönlü hareketi başlatıyor. Senin burada alım yapman lazım. O yüzden bu indikatörü çok iyi takip ediyor olman lazım. Kırmızıysa uzak dur. Kırmızı yerini maviye bıraktığında, yeşil yaktığında şuradaki yükselişleri yakalayabil. Aynı şekilde mavi yerini kırmızıya bıraktığı zaman şu şekildeki düşüşlerden kurtulabiliyorsun. Burası çok çok önemli. Gri yanan kısımlar nötr demek arkadaşlar. Çünkü düşerken de alımlar geliyor ya da yükselişlerken, yükselişteyken de satışlar geliyor. Senin takip etmen gereken yer kırmızıdan alım yapacaksan, long gireceksen kırmızıdan maviye dönerken yeşil yakması ve buradaki muazzam yükselişleri yakalayabilmen. Aynı şekilde kırmızı griye dönüyor. Yani yataya bağladı demek bu. Büyük düşüşler sonrasında yataya bağlayıp yeşil yakıyor. Mavilerle beraber çok güzel yükselişler yakalayabiliyoruz. Mavi sonrasında kırmızı yanmış ve o gün bugündür düşüşler. Bu şekilde kullanabilirsin. İster al fırsatı için kullan, İstersen de bir hisseyi almadan ya da bir coin'i almadan önce bu indikatöre bir göz at. Yeni maviden kırmızıya döndüyse kesinlikle uzak dur.
Hala kırmızı içerisindeyse yine uzak dur. Kırmızıdan gri bölgedeyken, artık kırmızılar bitmiş, griler başlamış ise daha yakından takip et. Neyi bekleriz burada? Yeşil al sinyalini bekleriz. Yeşil al sinyal geldikten sonra bu şu demektir. Düşüşler tamamlandı. Yataya bağladım. Yükseliş için hazırım demek. Bunu her zaman aralığında kullanabilirsin. iki saat, dört saat günlük. Benim önerim beş dakika ve on beş dakika kullanmamanız yönünde. Çünkü orada sürekli al sat sinyali vereceğinden dolayı stop etme ve işlem hataları çok fazla görebiliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden şuradaki yükselişleri yakalayabilmen ya da şuradaki düşüşten kurtulabiliyor olabilmen bence çok daha değerli. Bu yüzden iki saat, dört saat günlük gibi zaman aralığında bakıyor olmanız çok daha yüksek fayda sağlayacaktır. İlk indikatörümüz buydu arkadaşlar. Şimdi ikincisiyle devam edelim. Birlikte ekleyelim. Göstergeler kısmına Linear Regression Plus Plus şu arkadaşlar. Linear yazdıktan sonra Linear Regression Plus Plus bir sefer tıklamam yeterli. Bir sefer tıkladım. Bu arkadaşlar hem al sat sinyali vermekte hem de sizler için otomatik olarak kanallar oluşturmakta. Burada iki tane şey dikkat etmeniz lazım. Bu kanal fark ediyorsanız şu şekilde yukarı doğru giden bir kanal. Şunları bir sileyim. Çok pardon. Bu kanal dediğim gibi arkadaşlar fark ediyorsanız yukarı doğru giden bir kanal. Yani bu coin ya da bu hisse ana yönü, trendi yukarı demek arkadaşlar. Birinci sinyalimiz bu. Bu kanal bu şekilde değil de aşağıya doğru şu şekilde olsaydı şunu bilecektik. Düşen bir trendde, düşen bir kanal var. Senin düşen trendde işin yok. Çünkü düşen trend bir haftada sürebilir, üç ayda sürebilir, yıllarca da sürebilir. Bir coin ya da bir hisse almadan önce mutlaka bu indikatörle en azından bu trend çizgilerin, bu kanalın yukarı yönlü mü? En azından buna bak.
İlk adımda trendini belirle, yukarı yönlüyse için daha rahat etsin. Düşen trendde çünkü şu şekilde arkadaşlar haftalarca aylarca düşen trendde yoluna devam edebilir. Bunun dışında ilave olarak burada orta bant, üst bant ve alt bant. Alt bantlar her zaman alım fırsatıdır arkadaşlar. Orta bant fiyat üstündeyse destek görevi görür. Şurada olduğu gibi. Fiyat orta bandın altındaysa orta bantta direnç görevi görür ve fiyat aşağı doğru hareket eder. En üst bandın fiyat üstüne çıktığı zaman kesinlikle alım yapmamalısın. Çünkü aşırı sat bölgesindedir ki burada da sat sinyali zaten gelmiş. Senin yapabileceğin iki tane şey var. Bir, yeşil en alt kanala geldiğinde alım yapmak. Orta bantta veya en üst bantta satışını yapmak. Şu şekilde alt bandın altına ilerlerse daha iyidir. Çünkü daha uygun fiyattan alım yapılır. Burada şuna dikkat edebilirsin. Şu şekilde sarkmalar altlarda olabileceği için, yani yeşilin altına sarkma olabileceğinden dolayı kademeli alım yapıyor olmak çok daha sağlıklı olur. Yani bir parça burada, bir parça burada, bir parça burada almak gibi. Şuna kesinlikle dikkat etmen gerekiyor. Şuradaki kırmızı en üst bantın üstündeyse fiyat kesinlikle ama kesinlikle almaman gerekiyor. Burada short girmeni tavsiye etmem. Çünkü o an çok ciddi pump varsa seni patlattıktan sonra aşağı doğru inebilir. Bu yüzden alım yönlü olarak, yani long olarak kırmızı çizginin üzerindeyse fiyat o an long girmemen gerekiyor. Altına sarktığında da şu şekilde bu bölgedeyken de kademeli olarak toplayıp mavi banda gitmesini bekleriz. Çünkü genel olarak şurası genel olarak yükselen bir trend. Desteğe gelir, orta banda gider, desteğe gelir, orta banda gider, orta bantı geçerse de üst banda gider. Bu şekilde düşünebilirsin. En önemli şey dediğim gibi kırmızının üzerindeyse bu long girmekten uzak durmalısın. Şimdi bu indikatörde baktığımıza göre son indikatörümüze gelelim arkadaşlar. Göstergeler kısmına stokastik R S I'nin stoğunu yazıyorum. R S I yazıyorum.
with Color Combination yazıyorum. Bu üçünü yazdığında yeterli en üstteki. Sto artı R S I with Color Combination. En üsttekine bir sefer tıklamam yeterli. Bir sefer tıkladım. Bakın buraya eklendi. Şu şekilde biraz daha büyütebilirim ki her şeyimiz daha net olsun. Bu bir R S I indikatör, indikatördür arkadaşlar. Daha önce bahsettiğimiz T-Donk'lara, R S I Trends'lere çok benzer bir R S I indikatörü. R S I'ın şu yeşil bölgesi, en alt bölgesi alım fırsatı olarak nitelendirilir. En üst bölgesi de artık yavaş yavaş satışların gelebileceğini gösterir. Bu bize neyi ifade eder? Bir, hisse almadan ya da coin almadan önce bu indikatörle bakarsın. Mesela şurada artık kırmızı bölgeye girmiş. Bakın şuraya. Kırmızı bölgede ise alım yapmamalısın. Çünkü en tepelere ulaşmış demektir. Evet, çok daha fazla da çıkabilir, doğru. Ama en tepelere ulaşmış demektir. Ağır ağır satış, yani düşüş gelebilir demektir. Ki en yukarı geldiğinde, kırmızı bölgeye girdiğinde arkadaşlar gördüğünüz gibi düşüş gelmiş. Şurada da yeşil, bakın şuradan bakalım. Yeşil bölgeye temasıyla beraber fena olmayan bir yükseliş. Yeşil bölgeye temasla beraber biraz yatayda kalmış, sonrasında hafif hafif yükselmiş. Şu kısma dikkat edelim. Kırmızı bölgenin en tepesinde ve sert satışlar görüyorsunuz. Yukarı gidemiyor. Tekrar kırmızıya giriş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kafasına vurmuşlar. Yani şuna dikkat etmen gerekiyor. Alım yapmadan önce bu indikatör eğer ki o anki fiyat kırmızı bölgenin içerisindeyse alım için iki sefer, üç sefer, beş sefer daha düşünmen gerekiyor. Burası çok önemli. Kırmızı bölgedeyse, hatta kırmızının en tepesi kırmızıyı bile geçip daha da yukarı çıktıysa artık kesinlikle uzak durman gerekiyor. Bu iç indikatörü bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde indikatörler anlatmaya devam ediyor olacağız. Bizi takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.